Selamlar dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte Shiba Coin ve Dogecoin üzerine konuşacağız. Genel kripto piyasasında da birkaç önemli gelişme, fiyat artışı etkileyebilecek önemli iki gelişmenin detaylarını sizlere sunacağım. Video geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız Telegram grubuna katılarak da yine son dakika gelişmelerinizi haberdar olabilir ve sorularınızı bizlere yöneltebilirsiniz. Shiba tarafıyla başlayalım. 4021 fiyat bandına şu anda an itibariyle devam ediyor. Piyasadaki dalgalanmadan tabii ki Shiba'da nasibini alıyor. Ancak Shiba'da önemli gelişmeler var. Fiyatlar 4023-24'e doğru hareketlilik etmiş durumda sabah saatlerinde. Öğle saatlerinde top seviyelere ulaşıp tekrardan 3022'lere 4022'lere düşmüş durumda. Shiba tarafına baktığımızda Shiba'da milyonluk balina faaliyetleri yükselişe geçti. Ancak sürpriz var açıklamaları ile birlikte yine son dakika haberleri karşımıza çıkmış durumda. Shiba Inu balina faaliyetlerinde bir artış söz konusu olması, artışın fiyatın dalgalanma yaşadığı bir zaman diliminde gelmesiyle birlikte yatırımcılarda tedirginliğe neden olduğunu söyleyebiliriz. Yine Shiba tarafında boğa piyasasına yönelik Shibarium hamleleri Kusama tarafından gelmesi de beklenildiğini söyleyelim. Ve yine baktığımızda genel popüler meme coin kayıplarını derinleştiren yükseliş ihtimali öne çıkıyor diyerekten yine gelişmeler bizlere sunulmuş. Meme coinlerde yine Shiba, Doge ve Pepe başta olmak üzere önemli hareketlilik beklentileri var. Pepe için önemli dikkat çeken veriler var. Shiba taraflı da Shibarium balina hamleleri ve özellikle Shibarium'un boğa hamleleri, boğa planları bizler için önemli olacak. Bitcoin'in daha yükselişe geçip detayları bizlere altcoin'leri daha çok harekete geçirdiğinde top seviyelere ulaşacağına inanıyoruz. Ve Bitcoin kısmına baktığımızda 64.274 dolarda an itibariyle. Bitcoin'de de fazlasıyla seçenek önümüze çıkıyor. Gerek ABD, FED ve SEC tarafında gelecek önemli veriler, gerek de yine dünya ekonomisindeki, dünya politikasındaki gelişmeler bizleri doğrudan etkiliyor. Baktığımızda arkadaşlar Bitcoin fiyatlarına yön verecek olan iki önemli gelişme olarak karşımıza çıkan detaylar var. Bunlardan bir tanesi 4 gün kalan halving etkinliği. Bitcoin halving ile birlikte genel kripto piyasasının harekete geçmesi, yükseliş etkilerinin yaşanma beklentisi giderek artmış durumda. Ve bunun yanı sıra baktığımızda Hong Kong tarafından Bitcoin ve Ethereum ETF'lerine onay vermesiyle birlikte hareketliliğin daha çok hızlanması, daha hızlı artış beklentileri karşımıza çıkıyor. Özellikle boğa piyasasına girme heyecanı içerisindeyken dünya politikasındaki gerçekleşen bu olaylar ile birlikte fiyatlar dalgalandı. Ancak bu netlik kazanıldığı ve dünyada stabil coin, stabil bir şekilde ilerleme, ekstra olarak politikalarda, faizlerde yine pozitif yönlü yavaş yavaş adımlar gelmesiyle birlikte boğa piyasasını daha net bir şekilde görebileceğimize inanıyoruz. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.